Muhabbet Birlik Vakfı'na hoş geldiniz. Vakfımız olarak 2015 yılında gönüllü çalışmalarla ilk faaliyetlerimizi hayata geçirmeye başladık. Ve 2020 yılında resmiyetimizi alarak hız kesmeden hedeflerimizi yükselterek çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Dinimizin öğretileri doğrultusunda hareket ederek sosyal medya ve tv üzerinden halkımıza ulaşıp ayrıca mazlum insanlara yardım ve paylaşım yapma amacı ile vakfımız kuruldu. Karşılık beklemeden yetim, zor durumda olan, doğal afet ve savaş mağdurları gibi mazlum kişilere İslam'ın gerekçeleri doğrultusunda yardım etmek en önemli amaçlarımızdan biridir. Vakfımızın bağışları sayesinde tüm dünyada maddi ve manevi yardım ulaşmayan mağdur insan kalmaması için çalışmaktayız. Halihazırda yaptığımız çalışmalara kısaca değinecek olursak, sosyal medya ortamında ve televizyonda islami bilgiler ile insanlarımızı bilinçlendirmek, medrese faaliyetlerinde bulunmak, öğrencilerin, talebelerin elinden tutmak, mescitler inşa etmek, yemek ihtiyacı olanlara erzak, giyim ihtiyacı olanlara kıyafet yardımında bulunmak, Kuran-ı Kerim dağıtmak, Afrika'da ve dünyada su kuyuları açmak, kurban organizasyonları düzenlemek, engelli ve hastalara sahip çıkmak, yetim sahiplendirmek, zor durumdaki ailelere kira, fatura gibi maddi yardımlarda bulunmak, doğal afet ve askeri saldırı sonrasında mağdur halkın anında yanında olmak, seminer ve sunumlar ile kitlelere dini bilgilendirmelerde bulunmak ve burada sayamayacağımız ve sürekli değişen nice nice çalışmalar. Ayrıntılar ve sunumlarımız için sitemize bakmaya başlayabilirsiniz. Tekrar hoş geldiniz.